Hadi artık anlat ne olur, ağzını bıçak açmıyor Leyla, ne olur.
Baban benim babamı öldüren adam.
Anneni.
Mali ben böyle olsun istemezdim, hayır.
Neyi istemedin lan? Sen değil miydin bizim acı çektiğimizi görmek isteyen?
Sen Leyla'da açtığı yaralar sandığından daha derin. Ben kimim?
Tufan!
Hissediyorum erkek olacak. İçime doğar biliyorsun Tufan.
Sen eğer benimle beraber olmak istiyorsan DNA testi yaptıracaksın.
Merhaba arkadaşlar, daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Leyla ve Nur arasındaki tırmanan çatışma, Civan'ın da bu savaşın ortasında kalmasıyla dramatik olayların yaşanacağının sinyallerini veriyor. Nur'un manipülatif taktikleri ona üstünlük sağlayacak ve Leyla'yı yenilmiş ve çaresiz bırakacak. Leyla'nın sırlarını beraberinde getiren yeni bir karakterin gelişi, güç dengelerini daha da karmaşık hale getirecek. İzleyiciler, dizi ilerledikçe şok edici ifşaatlar ve yüksek riskli bir savaş bekleyebilirler. Hoşçakalın.